Bakın şimdi size bir şey izleteceğim. Konu nereden nereye geldi? İzleyin, soruyu da sana soracağım.
Tamam.
Yeliz, dikkatli izle.
İzleyelim.
Geliyor efendim. Buyurun.
Sorguluyorum. Niye? Ben vergi veriyorum. Niye vergisini vermeyen, çok özür dilerim herkes üstüme gelecek ama bu sadece kalıp olarak söylüyorum. Dağdaki çobanla benim oyum eşit mesela. Niye? Ben tabii ki benden 10 kat daha çok araştıran insanlar var. Ben belki sadece günlük gazetelerden, biraz da internetten takip ediyorum.
Bir profesörle de senin oyun eşit. Bir cumhurbaşkanıyla da senin oyun eşit.
Ama vergi veriyorum ben. Vergisini hiç vermeyen, hiç vergisini vermeyen biriyle niye benim oyum eşit? O benim kadar duyarlı, benim kadar sorumluluk sahibi bir şekilde yaklaşıyor mu acaba?
O zaman en çok vergiyi veren oyu 60 tane oy versin.
vergi veremiyor.
Öyle şey olur mu ya?
Olur mu?
Müjde Ar, bakın.
Evet yani vergiyle oyun çok bir Evet yani.
damgayı nasıl koydu? Damgayı nasıl koydu?
Çok yanlış. Çok toy olduğu için çok gençlik döneminde yaptığı bir hata zaten onun da
Bahar Hanım'ın başka bir iddiası var bu yayınla ilgili. Yineler misiniz efendim cümlenizi?
Hepsi oyuncak gibi görünüyorlar.
Bebeksi diyor hepsi diyor.
Canım kız 16, 18, 20 yaşında falan
Bakın,
Hayır.
normal değil mi?
Bir star adayını, bir starı hatta bir tek cümlenin bitirdiğini örneğidir.
Diğerleri de öyle görünüyorlar.
Ama bugünkü aklına baktığımda ne kadar doğru söylemiş.
Bugün artık bu laf tartışılıyor ve bu laf Müjde Ar'ın söylediği gibi o 60 oy verecek falan öyle bir şey yok. Hakikaten demokrasinin ağrıyan karnıdır bu.
Yani ne diyorsun sen?
yumuşak karnıdır Bu.
Ne olması lazım?
yani,
Doğru bir açıklama mı, yanlış bir açıklama mı?
Ya şöyle bir kültürlü insanla şimdi Erol'un söylediği gibi, biraz önce söylediği gibi.
Şimdi Bu demokrasi herkesin oyunun eşit olması nerelerde geçerli aslında biliyor musun?
Nerede abi?
Herkesin okumuş Herkesin eşit kültürde olduğu yerlerde geçerli.
eşit olması lazım. Yani mesela bir İskandinav ülkesinde herkes eşit okumuş.
Yoksa,
Ama işte o dönemde çok eleştirildi. Kızın da sonu oldu yani bu.
Ama bugün, Çoğu insan diyor ki Dalga geçtik ama ne kadar doğru bir şey Siz ne dersiniz Seyhan Hanım?
tamam ama bugün bu tartışılıyor. haklı diyor. ne kadar doğru söylemiş diyor. Ben şunu söylerim. Kararsızların ve tarafsızların televizyonu olarak yaklaşık %18'de 22 bandındaki olan kararsız seçmen bu seçimlerde doğruyu belirleyeceğini ve artık Bu seçimlerde yani yalnızca Z kuşağı değil, halka tamamen temas eden ve toplumun her katmanından vekilleri doğru belirlemek, kadın seçmeni daha fazla gerçekten %50'lere varan, hani o lafta değil, kadınlarımız değerli falan da filan da değil, aynı Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu gibi Müge Anlı'yı nasıl işaret etti?
seçimi Z kuşağı belirleyecek.
Bunun yanında LGBT bireylerinden birini de yapmalı lazım. Bir köylüyü de Z kuşağından Bahar gibi zeki, akıllı insanları.
Bakın size bir soru soracağım.
Şov dünyasından bitiyor. Şov dünyasından popülasyon Böyle yapabilecekleri, dikkat çekebilecekleri kimlikleri ama böyle provokatör gibi olan insanlardan sıkıldı artık yani.
Bak şimdi.
Kimleri kastettiğimi anlıyorsunuz.
Size bir şey
Kesinlikle.
Kötü bir şey de söylemek istemiyorum.
söyleyeceğim. Z kuşağı, Z kuşağı diyoruz ya.
Ayrıca hepsi Ankaralı.
Şu anda Türkiye'de 29 yaşında bir parti lideri var, biliyor musunuz? 29 yaşında.
Kim?
Daha 30'a girmedi. Ve son derece Atatürkçü kimliğiyle geçen günde bu kanalda burada oturup Hakan Aygün'ün sorularını cevaplandırdı.
Biri kalemimi verebilir mi? Kalemimi verebilir misiniz? Çantamla.
Ona Z kuşağının lideri diyorlar. Çünkü yaşından dolayı bir kere 29 yaşında.
Kim o, hangi parti efendim?
Haydar Baş'ın oğlu Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi.
Ha, anladım.
Gerçekten bakın bu seçimlerde, ilk yapılacak seçimlerde herkesin tamam en büyük parti olacak falan böyle bir şey ütopya. Bunları söylemiyorum. Ama yapacağı patlamayla Türkiye'ye damga vuracak bir parti olacak. Hani dinde Atatürkçü, çok büyük Atatürkçü.
Ben Haydar Baş'ı çok severdim rahmetliyi.
Hem de
Rahmetli çok
Haydar abi kaliteli de bir adamdı.
Atatürk'ün dinle ilişkisini, Atatürk'ü din olarak din yobazlarından elinden alıp dini bir insan kimliğini ortaya çıkan, Covid'den öldü.
Allah rahmet eylesin. Covid'den öldü bu arada.
Allah rahmet eylesin. Ama Hüseyin Baş'ın partisi inanın mesela geçenlerde ne yaptı? 10 Kasım'dı. 10 Kasım Azerbaycan'ın zafer günü. Hatırlıyor musunuz? Savaştan ve Hüseyin Baş bir tweet attı. Dedi ki bizim yas günümüz sizin kutlu gününüz olmasın. Beraber sevinelim, beraber üzülelim. Ve Azerbaycan Devleti, Aliyev attı bu tweet'i. Azerbaycan Devleti 13 Kasım'a aldı zafer günlerini. Bu çok önemli bir şey.
Çok.
Sonra ne yaptı Hüseyin Baş? Madem ki Ayasofya Camii'ni cami haline getirdiler dedi, ibadete açıldı.
İbadeti açtık.
Biz 10 Kasım'da Atatürk adına mevlüt okutturmak istiyoruz orada dedi. Ve devlet buna maalesef izin vermedi, biliyor musunuz?
O da güzel. Ben
Onun için Z kuşağı gerçekten Hüseyin Baş'la çok fena geliyor.
yani ben şimdi yani ben siyasi bir program olmuş olsaydı bu konudaki fikrimi söylerdim. Ayasofya'nın yanına bana göre sinagog da yapılmalı, kilise de yapılmalı.
Tabii ki
Ayasofya tüm dinlerin evrensel böyle oluşumunun bir arada olacağı.
ortak noktası olmalı.
İstanbul'un aslında özelliği odur.
Ve mesela
Bütün dinlerin füzyonudur.
Tabii. Tabii.
ben yine bir siyasi programda şunu söylemek isterim. Bana eğer sorulmuş olsa bir gün böyle hani basın kulisi falan yönetmeyi nasip ederse eğer bir gün bir programda böyle Hakan Aygünler, Orhan Uğurlular, işte Rasim Ozan Kütahyalılar, Nagihan Alçılar filan,
Geliyor gelmekte olan.
Gülgün Feymanlar.
Gülgün Feymanlar <clears throat> falan böyle bir kadronun içerisinde şunu sormak isterim. Efendim Marmara'da biliyorsunuz adalarımız var ve o Prens Adaları. Bana göre orada ilk özellik verilmeli Bu kadar da ne söylüyorum. Söylediğimi de çok dikkatle dinlemenizi istiyorum. Ve Ottomans'ın sembolize eden oraya bir minik küçük bir devlet, aynı San Marino gibi, aynı Vatikan gibi. Eğer böyle bir şey yapılır ise hem ruhban okullarıyla ilgili kararlar doğru karar verilir.
Nerede? Liechtenstein gibi.
Hem böyle mesela sembolik bir monarşi orada bu polemikten bizi kurtarabilir.
Bunun çok büyük sakıncaları vardır.
Hiç olmaz.
Tamamen karşıyım ben.
Olmaz, anlatacağım.
Çünkü
Ben de karşıyım.
Ve
başkaları da bize de sembolik bir yer kuralım.
hayır,
Yerdir derler.
Bize de bir sembolik yer kuralım.
olmaz efendim. Olmaz efendim. Bizim ecdadımız Osmanlı.
Seyhancığım zaten öyle yaşanıyor orada.
Ve böyle bir şey yapıldığında yaklaşık 50 milyar dolar da getirisi var. Bunu bir gün ciddi bir programda size ayrıntılı olarak raporlamak isterim.
Seyhancığım zaten Prens Adaları'ndaki yaşam zaten senin dediğin tarzda bir yaşam.
Buyurun. Tabii ekaliyetlerin yaşamış oldu.
Yani ekalliyetlerin daha çok ağırlıklı yaşadığı ve gerçekten de çağdaş yaşam sürülen bir yer orası.
Bravo. Bravo.
Ama bunu federe etmek, işte bunu konfederasyona bağlamak, işte bunu ayrı bir özerk
Sembolize etmekten korkmayalım.
hoş olmaz Seyhan.
Artık hiçbir şeyden asla korkmamalıyız.
Önünü alamayız sonra.
Mesela Sedat Peker'le ilgili insanlar röportaj yapmaktan çok çekiniyor. Veyahut da onunla ilgili sevdiğini de söylemeyi çekiniyor. Ben mesela hem sevdiğimi hem de söylediklerini tenkit edebilecek. Hani buralarından ben herhangi insanlarla tanışıp tanışmadığımla ilgili vesaire bilgileri ben gazeteci olarak düşüncelerimi söylemek isterim her zaman.
Siz tanışıyor musunuz Sedat Bey'le? Gizli tutarım diyorsun.
Yani giderim mesela şimdi ben çok gönlümde şey yatıyor mesela Taliban'ın liderinle röportaj yapayım istiyorum. Kara yılanla röportaj yapmak için giderim, korkmam.
Allah Allah.
Daha başına ne işler?
Mesela Cırnoski vardır.
Ama dikkat et, yılan zehri tehlikelidir.
Başına ne işler gelecek?
Cırnoski vardır mesela, onunla
Bu
Kara yılan hem de.
röportaj yapmak isterim.
kadar merak etmesen mi acaba?
Mesela Leyla Omar Fidel Castro ile röportaj yaptığında ne olur abla ölmeden önce sana söz veriyorum dedi, götüreceğim tanıştıracağım Fidel'le seni demişti.
Tabii. Tabii.
Ben çok sevdiğim bir ablamdı, çok da sık görüştüğüm bir ablamdı. Bunlar ben mesela Sedat Peker'le röportaj yapmak isterim kanalım adına, Flash TV'de. Ama ona şunları da sormak isterim. <clears throat> Mesela hakaret etmiş olduğu noktaları da sormak isterim. Derim ki bunları bunları niye yaptın Sedat Peker derim. Halk adına yani bu kadar kaosun içerisinde beslenmek isteyenlere niye fırsat tanıyorsun de diye sorarım. Yani ben yüreğimden geldiği gibi konuştuğum için hem Sedat Peker hem de Devlet-i Ümmemiz tarafından bu röportaj çok dikkat edilesi bir röportaj olur. Ya herkesin gönlünde bir şey yok mudur? Benim de böyle şeyler var arkadaşlar yani. İnsanların tukaka veyahut da korkarak, sinerek filan bir şey yok. Sedat Peker korkulacak bir adam değil. Ben bu ülkede iki tane reis, ben hayatımda da hiç Sedat Bey'e reis meis diye de hitap etmem. Ama severim mi severim. Benim iki tane reisim var. Bir eşim ailemin reisi, bir de reisi cumhurumun reisi.
Başka hiç kimseyi de reis olarak görmem. Ama ve lakin şunları da sormak isterim ben.
Eşim derken var mı?
Sedat Bey derim, bunu bunu söylediniz, bunu bunu söylerken ben tasvip etmedim. Siz devlet umumi ile ilgili bunları bunları söylerken niye bunu yaptınız, şunu yaptınız vesaire diye ciddi hem devlet adına sorulması gerekenleri sormak isterim. Zaten kimse korkmamalı yani böyle şeyler.
Evet. Magazine mi dönsek acaba?
Ülkemiz artık başka bir boyuta geldi. Onun için hepinizden şunu arz etmek istiyorum. Lütfen korkmayın hiçbir şeyden. Biz korkulacak bir ülkede değil, 20 yıldır çok demokratik, özgür bir ülkede yaşıyoruz. Ve kaostan beslenen bir ülke olunmamasını istiyoruz. Net olarak. Şimdi soru geliyor. Siyaset böyle bir şey. Bunlara cesaret edebilir miydin? Siyaset cesaret isteyen bir şeydir.
Vallahi ben nelere cesaret ettim de ederim her şeye cesaret. Hani şimdi çok siyaset konuşmak istemiyorum. İşimiz magazin olduğu için. Ama ben Adanalıyım. Yüreğimde mangal gibidir.
Öyle yaptık Savaş Kalafat.
Yetiştirilme ailem de hem Atatürkçü hem milliyetçi. Ayrıldığım eşim de öyle. O mecliste de çıkar, meydanda da çıkar. Söyleyeceğim her şeyi korkusuzca söylerim.
Bravo. İşte böyle olmalı.
Yani her zaman.
İşte biraz önce söylemek istediği, Nurcan Sabur'un da söylemek istediği o.
Hani şimdi çok fazla girmiyoruz, magazin konuşuyoruz diye.
20 yıl önceki Türkiye değil. Türkiye artık çok modern bir ülke.
Tabii ki yani şu lafla
Korku dahi yaratılmamalı.
Ben Allah'tan başka bir şeyden
Provokasyona gelmemeliyiz.
bu
korkmam.
Dış mihraklardan talimatlarla bu ülke
kızı yurt dışına sürdük.
Evet.
yönetilmiyor artık.
Kız kapandı falan bir süre biliyorsun.
Geçti o işler.
Yok, bu kızı yurt dışına sürdük bir tek lafından dolayı.
Evlendi, kapandı sonra geri.
Ama şu anda bu laf tartışılıyor. Bu lafın ne kadar aslında doğru olabileceği, doğru olduğunu demiyorum.
Çok da güzel bir kızdı ya.
Ne kadar doğru olabileceği şu anda tartışılıyor.
Peki bir laf bazen bitirebiliyor.
Dünyanın hiçbir yerinde.
Benzeri kime olmuştu? Güner Ümit'e.
Güner Ümit ya
Tabii.
Evet.
bir tek kelimeyle.
Tabii aynen.
Mesela aynı kelimeyi
Ki o kadar kültürlü bir adam bile boşluğa düşebiliyor
evet
Ben ama
demek.
düştü.
o
Canlı yayın çok bir risk ve çok dikkat.
konuda da herkes gibi düşünmüyorum biliyor musun Erol Köse? Söylemiş olduğu o hakaretvari sözün toplum bilincine yerleştirilen ahlaksız insanların toplum bilincine yerleştirdiler ve o ekmiş olduklarını biçti.
Ektiği tohumlar.
Bir hata, Güner Ümit'i kaybettik ama Alevi kardeşlerimizin ne kadar hoşgörülü, Cumhuriyet'in bekçisi olduğunu ve toplumu ne kadar kucaklayan bir mezhep olduğunu gördük.
Yok yok Seyhancığım dediklerin hepsi doğru ama orada Güner Ümit infaz edildi.
Bu kadar net söylüyorum.
Neden infaz edildi biliyor musun?
Bana göre,
Aynı lafı daha sonra iki defa, bir kere de değil, iki defa Mehmet Ali Erbil söyledi.
evet.
Evet.
Ama ona toplum hoşgörülü
Direkten döndü.
Mehmet Ali Erbil hatta
davrandı.
Direkten döndü.
adamların
Evet.
Ay.
pantolonunu indirdi.
Evet, evet.
<laughs> Evet, direkten döndü.
Bu ülkede canlı yayında.
Evet. Onun için bence Güner Ümit Türkiye'nin çok önemli bir değeriydi.
Direkten döndü.
Çok.
Hakikaten çok önemli bir değeriydi.
Ne yapıyor abi şimdi Güner Ümit?
Yaşıyor değil
Valla
Kusura bakmayın da değerler topluma
mi?
hayatı gözüküyor. Ben konuşuyorum ara sıra.
ayrıştırıcı kelimeler zikretmez.
Güner Ümit
Televizyonculuk sorumluluk ister.
İnzivada mı yani? Ne yapıyor inzivada?
inzivada hiçbir şey yapmıyor. Ama Güner Ümit hakikaten bu ülkenin çok önemli bir değeri.
Çok kaliteli bir değerdi.
Televizyon sorumluluk ister üstadım.
Ama
Onun için böyle laflar.
Ne dersin acaba Flash TV Güner Ümit'e ikinci bir şans verir mi?
bence vermeli. Bence vermeli.
Ha Seyhan Soylu bak
Bence de çok
Bence
aklına neler
önemli bir
vermeli.
getiriyoruz.
yetenek.
Bence vermeli. Her insan ikinci şansı hak eder.
Çünkü Güner Ümit tonlamasıyla Türkiye'nin en büyük dublaj sanatçılarından biri.
Bunu
Yeliz Yeşilmen nasıl ki ikinci şansı hak ediyorsa, evet, ikinci şansı herkes hak etmeli.
Ya <laughs> dolaştım.
Herkes bir ikinci şansı hak etmeli.
Bence Güner Ümit zaten hepimize bir öğretmen.
Kampanya mı başlatsak Güner Ümit sahalara dönmeli diye?
Çok önemli bir yetenek.
Güner Ümit'le ilgili Alevi kardeşlerimiz onu affetti çünkü özür de diledi.
Peki hayatta değil mi Erkan abimiz peki?
O konu da kapandı.
Ne istiyorsun?
Erkan
Yani
Ama işte daha iyi.
o da hayatta mı?
Türkiye'nin en büyük dublaj sanatçısıdır.
Kesin, kesin.
Günel o, Güner değil. R mi L mi?
Güner.
Bu doğrusu bu.
Evet doğru.
Güner Ümit. Evet doğru.
O öbürü, o senin dediğin Zerre'nin plakçısı olan.
Plakçı olan Günel Ümit.
O rahmetli oldu.
Bu Güner Ümit.
O rahmetli oldu.
O rahmetli oldu. Kent plan sahibiydi.
Kent plak. Evet.
Güner Ümit sağ değil mi?
Evet.
Tabii sağ, tabii sağ.
Başarılı da bir dublaj sanatçısı.
Bak aklına neler getirdim.
Evet, sen zeki adamsın.
Ya
Erkan Yolaç sağ mı?
Ben bir başka kampanya daha yapılmasını istiyorum.
Merak ettim. Erkan Yolaç sağ mı?
Bence birisinin daha ekranlara dönmesi lazım. Geçmişte benim özel hayatımla ilgili polemikler yaşasam da
Reha Muhtar.
Kim?
Reha Muhtar bu ülkede haberciliğe başka bir ekol getirmiştir.
Aa, vay. <laughs>
Reha Muhtar dönüyor.
Reha Muhtar
Flört ediyoruz.
Dönüyor mu?
dönmesi gerekir bence.
Flört ediyoruz.
Reha Muhtar dönüyor.
Allah Allah.
Ali Kırca'nın tekrar dönmesi lazım.
Reha Muhtar dönüyor.
Ya.
Ya da Erol'a <laughs> tamam yani. <laughs>
Peki Uğur Dündar?
Uğur abi zaten program yapıyor
Uğur abi zaten yapıyor. Yalnız
Yapıyor da.
TV1'de.
Reha Muhtar da,
Biliyorum.
Tele1'de pardon.
bakın buradan kanal da vermeyeceğim. Reha Muhtar da Ali Kırca da ekranlara dönüyor.
Dönüyorlar mı?
Dönüyorlar.
Vay canına.
Dönüyorlar.
En kınberler dönüyor.
Ben biliyorum. Biliyorlar.
<laughs>
Dönüyorlar.
Ve ben şunu söyleyeyim.
Şimdi acaba Güner Ümit'e biz bir kampanya başlatabiliriz.
Tele1'de de Uğur Dündar'ın programını bayılarak izliyorum.
Ama Güner Ümit'e başlatalım.
Uğur abiyi de severim bu arada.
Seyhan Soylu bu misyonu sen yaparsın Güner Ümit'le ilgili. Bunu herkes taşıyamaz çünkü.